Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Play koduyla nasıl 10 TL kazanacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar videoma geçmeden önce lütfen şuradan abone ol kısmına tıklayıp bildirimlerinizi açık bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben video yüklediğimde bazı videoların belli bir süresi oluyor ya da katılım sayıları oluyor ve siz işte videodan biraz geç haberdar olduğunuz için kampanyadan falan faydalanamıyorsunuz ve ben bundan dolayı çoğu kişiyle işte konuşuyorum falan diyorlar, yapamıyoruz çünkü süresi bitmiş. Hemen kampanyaya geçelim. Öncelikle hemen şuradan, şarjımız da yok. Katıl play yazacaksınız 22.55'e. Şu an ben iki tane hat kullanıyorum. Önceki videomu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen onu da paylaşmıştım ben PUBG'den 10 TL nasıl kazanacağınızı. Gönderdik ve bir tane de şey gönderelim. Katıl play tekrardan gönderelim. Ben iki tane hat kullandığımdan dolayı arkadaşlar. Arkadaşlar ve önceden de PUBG'den toplamda 20 TL bende var. Bir günü geçeli ben video atmıştım. Ben işte PUBG oynamadığım için onu satacağım. İsterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Telegram'dan açıklama kısmından linkini bırakacağım. Oradan aramıza katılabilirsiniz. İki tane site toplamda 20 TL. Sizlere 10 TL bırakırım. Ve aslında mesajı gönderdikten sonra Paycell'e gireceksiniz. Paycell'e girip çıkacaksınız. Yoksa olmaz. Hemen buradan videoyu durdurmayacağım. Şöyle. Arkadaşlar bu play kodunu nerede harcayacaksınız? Arkadaşlar ben You Are Freedom'dan bir hesap alacağım. Oradan internet işte bir ay 3 ya da 3 ay internete girebiliyorsunuz. Ya da siz bilirsiniz, beklersiniz. Eğer ki paket bir günlükse bir yerden kullanın orada ya da Play Store'dan bir şey alabilirsiniz onunla. İşte başka ne PUBG'den kullanabiliyorsunuz, kullanabiliyorsanız orada kullanabilirsiniz. Şöyle şuradan hemen kuponlara gir. İşte You Are Freedom'dan ben alacağım. Siz de alabilirsiniz. Daha iyi bence orası. Size de iyi geliyorsa oradan alabilirsiniz. Şöyle bakın. Google Play parası buradan yüklendi. PUBG parası da yüklenecektir. PUBG parası da yüklendi. Ayrıca bakın bir Google Play'de bir gün geçeli 5 daha hızlı yüklenmiştir. 5 TL diyor ama 10 TL geliyor arkadaşlar. Şimdi kullan var. Şimdi kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şöyle. Ve geri çıkın. Geri çıktığınızda arkadaşlar zaten şöyle kullanabilirsiniz bunu. Ayrıca lütfen kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayınız arkadaşlar. Videolarımı her gün, her kampanyada, her zaman ben size en önceden en ilk videoyu atacağım zaten. Siz izleyip kampanyada faydalanabileceksiniz. Lütfen kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayınız. İyi seyirler dilerim, iyi günler.